Arkadaşlar keskin nişancı modundayım. Tek başımayım. Yargı modunu açtım. Tek başıma hepsini avlayacağım. Av mevsim başladı o zaman. Hayırlısı olsun. Şimdi abi ben nereye atlasam adam göremedim şu an. Bence burada adam olmayacağını düşünüyorum. Varsa da alırız. Öncelik silah bulmak. Neredeyse alanın dışı gibi bir yerdeyiz zaten. Tabi önce kazanan, önce davranan kazanır. Silah abi güzel. Mini verdi güzel, harikasın. Pasta verdi. Mükemmeliz abi. Devam. Ver ve mermilerini topla. Bir de yelek ver oyun. Kit de ver. Oh. MK'yı alırım. Video biter bence. Oyun bizde. Girmediğim bir tek bura mı kaldı? Bir oradan bir dürbün ver be. Dürbün verirsen şunları alırım. Ya dürbün veremezse yapacak hiçbir şey yok. Aman dürbün verme ha. Fight orada dönüyor da. Şu eve oralara gitmek istiyorum ben ya. MK14'te Mini 14 güzel bir silah. Keskin nişancı olmasına rağmen güzel yani, yakında da çok iyi. Şurada adam mı var diyecektim. Ta kafaya bir kurşun yiyor yerim şimdi ben ha. Hiç belli olmaz bu. Keskin nişancı değişik bir mod. O zaman bir dikkatli gidelim. Ha eleman.
Dostum mini var elimde. Ney? Bir eleman daha mı? Lan mini yargı dağıtıyor ya. Güzel. Elimde mini 14 var diyorum. Hala bana saldırıyorlar ya. Mini varsa huzur var. Çünkü ilk öldürdüğüm elemanın lootunu merak ettim. Kötü şeyler yoktu onda. AVM var. Hani? Teşekkürler dostum. De AVM için biraz mermi lazım ya. Şey yani dürbün lazım. Nasıl yaparız? İyi bir dürbün bulmam lazım. Sen gittin mi dürbün? Bu muydu yani? Oğlum 2x'i bari AVM'ye tak ya. Ne yapacağız şimdi biz? Olur olur. Her şey olur. Şu evlere bakalım, bir dürbün buluruz. Hı. Dostum ne yaptın ya? Çok tehlikeli geliyordun önden. Şu eve girelim. Şu adama bakacağım ya ben. Kafaya bir kurşun yemezsin. Vay teşekkürler. Bunda da AVM varmış. Gir abi içeri. 2 dakika duralım. 4'ü oraya takman çok saçma olmuş. 2 orada kalsın, tamam. Tamam, mükemmeliz. Bir de enerji içeceği içelim. Fight'a devam. Şurada fight dönüyor. Alan orada bir fight var. En sevdiğim. Şuradan bakarız. Şimdi bunlar alana girmeye çalışmayacak mı? Çalışacak.
Geliyor. Kaçma delikanlı. Oğlum mini varken işin zor dostum. Fight'ın kralını alırız. Mini iyidir ya. Yakında adam felaket sıkıyor mini. Şimdi ona tam bakmaya kalkacağım. Kit kesin vardır o adamda. Kit var, aldım inşallah, ben çok dikkat etmedim ama. Güzel abi. Nice. Güzel video çıkacak inşallah arkadaşlar. Gidelim abi. Oradan eleman mı gitti, ben böyle gördüm. Alandakiler ne yaptı? Fightlaşan tipler. Ses var. Susturucu var, görünmüyor orada. Kimseye de alayım koçum. Elemanı göremedim bu arada. Arkadan gelen olmaz. Derken bir tip var orada. Çatışan bir kişi var orada.
Dostum mini var. Ölürsün yani. Gelme karşıma. Mini ölürsün yani. İlla ki ölürsün. Ha. Şu adam gibi gördüm onu. Daha mail almam. Fotoğrafını çektim elemanı. Güzel fotoğraf oldu. Dostum. Arkadaşım var mıydı? Sessiz ve derinden öldün ha. Üzüldüm. Oyun mu? AML kill almamak olmazdı. Ben de böyle ölmem çok saçma olur. Video biter. Saçma yaparım. Bak. Canım çok azaldı ya. Oyun hiç sırası değil. Alana gideceğiz mecbur. Şimdi alan vuracak ki bayağı bir vuracak. Alan yapma alan. Yapmaz, yapmaz bana bu kötülüğü artık inşallah oyun. Bu kadar iyi oynamışken. Çok güzel. O kadar iyi oyun alana gitti. Ben gene bunu videosunu atarım arkadaşlar YouTube'a. Çok güzel bir videoydu bana göre. Alan ölmek de bir tık bana koydu. 469 hasarla 5 kill. Güzel bir video bence. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.